Merhaba sevgili seyirciler. Uzun süreden beri tartıştığımız konu Merkez Bankası'nın kendi başına ekonomik verilere göre mi hareket edeceği yoksa siyasete göre mi hareket edeceği? Bugüne kadar ekonomik verilere göre hareket eden Merkez Bankası başkanları genelde görevden alındı. Bu TÜİK için de geçerli aslında. Türkiye İstatistik Enstitüsü Kurumu için de geçerli. Orada da başkanlar alındı. Orada 4 tane başkan değişti. Burada da Merkez Bankası sanıyorum son 2 yılda 4 veya 5 tane başkan değişti. Şimdi burada 2 tane temel konu var. Yine yeni gelen başkan acaba Merkez Bankası'nın ya da piyasaların ekonominin realitelerine göre mi hareket edecek yoksa siyasete göre mi hareket edecek? Şimdi iki tane önemli konu var. Naci Ağbal 20 Mart'ta bu yüzden görevden alındı ve bir gece Türk lirası %12 dolar karşısında değer kaybetti. Ve bugüne döndüğüm zaman Merkez Bankası yeni başkanı ay başında yabancı yatırımcılarla yaptığı toplantıda kendisine ayın 15'inden sonra, yani yarın yapılacak para piyasaları kurulundan sonraki toplantıdan sonra benimle ilgili bir yargıda bulunun dedi. Yani bir nebze bana buraya kadar kredi açın dedi. Evet, piyasalarda bu kredi açtı. Acaba şimdi Merkez Bankası Başkanı siyasete boyun eğip faizleri aşağı mı çekecek? Yoksa faizleri sabit tutup veya artıracak mı? Şimdi doğru mantık artırması yönünde ama beklentiler Merkez Bankası'nın sıkışıklığını bildiği için faizi %19'da tutacağı şeklinde. Ama Merkez Bankası'nın ay başındaki enflasyon açıklandıktan sonra doları faizi burada tutması mümkün değil. Eğer buralarda %19'larda tutarsa ki enflasyon yüksek çıkacağı şimdiden kesinleşti. Yani en az 1,5-2 puan, yani %1,5-2 arasında olacak kesinleşti. Böyle bir durum olursa Merkez Bankası faiz artırmak zorunda mutlaka kalacak. Ekonomik realiteleri dikkate almak zorunda kalacak. O zaman işte Ankara siyaset ne yapar? Tekrar Merkez Bankası Başkanı değiştirme. Bunu hep beraber göreceğiz. Ama Merkez Bankası Başkanı'nın da Merkez Bankası Para Piyasası Kurulu'nun da elindeki verilere bakıldığı zaman elinin giderek zayıfladığını görüyoruz. Cari işlemler açığı Şubat'ta yeni açıklandı. 2,7 milyar dolar seviyesine yükseldi. Çok ciddi bir rakam. Geçen senenin iki katına çıktı. Geçen sene 1.233'tü. Şimdi 2.600 civarında. 2 milyar 600 milyon dolar civarında. İşsizlik de artıyor. Enflasyon artıyor. Bunun sonucunda devalüasyon ve Faizin artmaması mümkün değil. Şimdi siyaset de tam bunun karşı tezinde duruyor. Siyaset diyor ki yok efendim faiz çıkarsa devalüasyon da olur, enflasyon da olur. Oysa tam tersi, enflasyon hem faizin hem devalüasyonun ana sebebi, ana kaynağı. Burada da önemli olan nedir? Türkiye'nin kaynaklarının verimli olarak kullanılmaması. Türkiye'nin kaynakları verimli olarak kullanılmadığı için, maalesef taşa toprağa gömüldüğü için, üretken yatırımlara dönüştürülmediği için enflasyon yükseliyor. Enflasyon artınca devalüasyon artıyor. Devalüasyon artınca faizler de çıkmak zorunda kalıyor. Peki önümüzdeki günlerdeki beklentiler ne? Beklentilere baktığımız zaman aslında yabancı yatırımcıların, Türkiye'yi finanse eden yabancı yatırımcıların Türkiye'ye yönelik beklentileri çok olumlu değil. En son Citibank, daha önce de Morgan Stanley açıklama yapmıştı. Citibank Türkiye'nin büyümesini %4'ten 3.4'e geri çekti. Enflasyonu da %11.7 tahmin ediyordu ki TÜİK'e göre %11.7 hiç beklemiyor böyle bir rakam. Bir anda %15'e çıkardı ki Türkiye en önemli bankalardan biriydi. Aynı şekilde Morgan Stanley ve diğer yabancı bankalarda, İsviçre kökenli bankalarda benzer açıklamaları yaptılar. Şimdi bu açıklamalar yapılınca Türkiye'ye yönelik beklentiler giderek kafa karışmaya başladı ve aşağı doğru gelmeye başladı. Bundaki en önemli etken de maalesef Türkiye'nin ekonomi kurumlarına güvenin kalmaması, ekonomi yöneten hem siyaset kesimine hem de sürekli değişen Merkez Bankası Başkanı'na güvenin kalmaması. Acaba bu güven yeniden tesis edilebilecek mi? Şayet siyaset ekonomiden elini eteğini çekerse güven yeniden tesis edilebilir. Eğer çekmezse hiçbir zaman edilemez. Son dönemde açıklanan iki tane önemli rakam daha var. Bunlardan bir tanesi bir ihaleyle ilgili 537 milyon TL'lik bir ihale şu an 2.2 milyar TL'ye çıkmış durumda. Nasıl çıktığını kimse anlamış değil. Aynı zamanda otoyollarla ilgili ne Ekonomi Bakanlıkları ne de Altyapı Bakanlıkları şu an Kuzey Marmara Otoyolu'nun maliyetindeki 2.8 milyar dolarlık ek maliyetin nereden geldiğini ve ne yapılması gerektiğini kimse istemiyor. Bu durum ortada kaldı. Peki 2.8 milyar dolar bir otoyol için ek maliyet gelebilir mi? İşte bunlar halkın, dolayısıyla yatırımcıların Türkiye'ye, siyasetine güvenini yitirdiğini gösteriyor. Yitirdiğinin en önemli göstergesi. Ya 2.8 milyar dolar ek maliyet çok büyük para. 17 milyar TL yapar. Dalga geçer gibi bir rakam. Dolayısıyla bütün bunlar arttığı sürece, bütün bunlar yaşandığı sürece Türkiye'deki siyasi kurumlara ve siyasetin oluşturduğu ekonomi kurumlarına güven olmayacaktır. Ne zaman ki siyaset ekonomiden elini eteğini çekerse, bütün harcamalardan, ihalelerden elini eteğini çekerse ve şeffaflaşırsa o zaman Türkiye'de ekonomi kurumlarına yeniden güven oluşur. Başka türlü güven oluşması da mümkün değil. Eğer güven oluşmadığı sürece Türkiye'de hiçbir zaman kalıcı olarak Türk lirasının değerlenmesi ya da yabancı para birimlerine karşı Türk lirasının değer artması mümkün olmayacaktır. Veya sabit kalması da mümkün olmayacaktır. Yani doların önü bu şekilde gittiği sürece Merkez Bankası yarın ne kararını alırsa alsın kısa vadede bazı şeyleri söndürebilir ama uzun vadede maalesef yabancı para birimleri Türk lirası karşısında değer kazanmaya devam edecek. Görünen o. Hoşçakalın. Haftaya tekrar görüşmek üzere.